Murat hocam. Katil Murat.
Efendim?
Bir aksiyon alalım senden şöyle. Aksiyon nasıl yapılır göster.
Arkadaşlar bu her türlü şeyi deniyoruz canlı yakalamak için. Şimdi çapara indirdi arkadaşlar. Birkaç balık yazdı.
Sesli alalım, sesli.
Bakalım, ben de jig yapıyorum. Hani şansımız belki bundadır. Nasibimizi alırsak canlıya indireceğiz. Canlı katil Levent bizim yakalamaya çalıştığımız ufaklarla büyük yakalayacak inşallah.
<laughs> İnşallah. Bir aksiyon alalım şöyle.
Alalım hemen. Hafif takım. ERF.
Kaç gram jikimiz var hocam üstünde?
15 gram kullanıyorum. Tabi derinliğe göre. Şimdilik 15 gram var. Biraz takıma göre ağır ama işimizi görür.
Hadi rast gelsin.
Teşekkür ederim herkese.
Yavaş hayvan.
Balığın ağzı kaldı ha, bence de gerisi gitti.
Branda branda ne varsa güya tasmaladı.
Hayır, şuna şey takacağım şimdi birader, tamam mı?
Yavuz da dip oltası atıyor işte. Ne yapsın? Garip. İşte Yavuz kardeşimden kral bir sercan.
Yavuz bayağı büyük oğlum.
El kadar var. Bir çocuk eli kadar. <laughs> Benim küçük oğlanın eli kadar. Şöyle yakından çekelim de büyük gözüksün kanka. <laughs>
Olacak ya. Bekliyoruz, alacağız.
Alacağız tabii ya. Bu habercisi.
Benim de elimden düştü.
Yavuz kardeşim.
Abi
Çok üzgün.
oradan çıkma ihtimali.
Yavuz'un teorisine göre yanıça 10 kiloluk kuzu vurdu ve balığı <laughs> götürdü. Yavuz düşürmedi.
Yavuz ne oldu biraderim, bir anlat bir olayı. Gözünü seveyim.
Abi kahveye uzanmak için arkamı döndüm. Makina sarkıyordu teknenin içine.
Makine hallendi.
Kamışın 15 santimi dışarıdaydı. Arkamı döndüğümde makine havaya kalkmış. Uzandığımda da suya girmişti. Arkasına atlayamadım artık.
<laughs> Yani kamış, makine, misine hepsi gitti mi?
Aynen, bir elimde Pro Max vardı. Öbür tarafta Shimano.
<laughs>
O anda çok hızlı düşündüm.
Hangisi dedi? Bu eksik kurtardım.
Pro Max'i attım suya, Shimano'yu kurtarmaya çalıştım. İkisini de kurtaramadım falan mı?
İkisini de kurtaramadım, olacak yok.
Yok, tabii ki Pro Max'i atmadık suya. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
O refleksle atlayayım atlamayayım diye bir düşündüm.
Bunlar telife girmez değil mi? Reklam yapıyoruz burada.
Neyse, umutluyuz ya, ekip şu an çalışıyor.
Şimdi Katil Murat balığı bıraktı şu anda.
Balığı bıraktık.
Oltayı yakalamaya çalışıyor bir umut.
Levent, kamışı ne kadar almıştın?
Kardeşim kamış fazla değil ya. 3-4 kağıtlık bir şeydi ya.
Artık makine, kamış, misine.
Hayır, bir normal değeri değil, onun manevi değeri var. Onu nasıl ödeyeceğiz?
Aynen ben onunla ne balıklar çektim birader yani. O benim şeyimdi ya.
Evet, 3'te 4'te mi korkutacaksın bizi birader?
Vazgeçilmezimdi.
Tekne kaç para?
<laughs> Ulan ya yağmasan da kirliyorsun ya.
Ha? İçinde senle birlikte. <laughs> İçinde senle birlikte tekne kaç para?
Oğlum ben zaten şeyin, teknenin değerini düşüren etmenlerden birisiyim.
Desene sabah 10 litre mazot aldın, tekneyi mi satın aldın?
<laughs>
<laughs>
10 litre mazotla adam teknenin sahibi oldu la bildiğin.
Olsun, yakana kadar gezdiririm.
Birader bir buçukluk su şişesine dolduraydın keşke mazotu.
Bidonu ziyan etmeseydim, bidonu daha pahalı.
<laughs>
Neyse bir şekilde güleceğiz yani, gülmeyip ne yapalım şimdi? <laughs> 3'tür 5'tir bir şekilde ödeşeceğiz.
Ben kamerayı kapattıktan sonra ne yapacağımızı göstereceğiz sana.
Levent gel kardeşim. Şurada var kamışlardan. Senin kamışlara bir bakalım gel.
Takılı değiliz değil mi?
Bilmiyorum abi.
Balık geliyor ya. 2-3 tane geliyor.
Geliyor geliyor, dolu benimki. Oo çok tut kanka, tut kanka, şeyi tut benim.
4 tane. Oha düştü.
Kanka.
Benim çaparı var mı?
Direkt içeri al.
Al al al.
Ney?
Sokoruyu da atma da.
Ay yavrum kolyoz oldu bugün bu iş. Hadi bakalım.
Al o zaman, bunda da var.
Oldu bu iş. Bugün olur bu iş.
Kanka şunları al, şunları al, dolaştırmadım.
Yavuz kardeşim yapıştırdı kolyozları. Tabii nasıl yapıştırdı? Kim buldu?
Kaptan buldu ya.
Kaptan, kaptan.
Atın çaparıyı dedi.
Atın çaparı indirin dedim.
Tamam. Hacım bu niye? Nasıl bir olta bu ya?
İyi bağlanmamış dibi de ondan.
Ben de balık uçuyor mu?
Berkay öldürmeden, amacımız canlı tutmak ha.
Duruyor lan. Vallahi öyle.
Ve şimdi de Murat'ım çekiyor. Bakalım ne geliyor. Katil Murat.
Yok herhalde.
Devam et, devam et.
Dolaşır koyuyorsun da.
Bir tane, iki tane,
Evet, işte gördünüz.
üç tane.
Hadi bakalım.
3 kolyozla buradan yemliklerimiz çıktı. Bravo.
Canlıya şu anda. Kanka fileye falan alınmıyor. Berkay sen olayı anlayamadın.
Atlayayım mı abi abla?
Öbürünü çekin.
Öbürünü toplayalım mı?
Evet.
Topla Berkay, topla. Yavaş yavaş sar.
Burada bir şey yapıyor oğlum.
Şu an huyluyor onda Levent. O da kıvranıyor Levent. Sürü gelmiştir belki.
Olabilir de dolanırsa diye.
Evet, bu da bayağı huylanıyor şu an.
Evet ve şey seninkinden ağır. Levent şu an ona da atlamak üzere.
Murat geç ona.
Murat
Murat gel gel abi gel, bırak onu. Hayatım nasıl bir kısmet, ikisi ayrı ayrı daha
daha gelmedi de.
Bekle.
gelmedi.
Kalamayı açtı mı? Kalamayı kapatıp tak diye yukarıya pompala.
Daha gelmedi.
Gitmek istediği müddetçe
Bekle abi.
Kovalıyor.
gitsin. Bıraktığında topla.
Tamam.
Evet arkadaşlar şu an çift taraflı.
İlgi alaka var. Bir tanesi bindi.
Ay yine bakacağım şimdi.
Öbürü huyluyor. Her an yapışabilir.
Yani 3 kiloluk falan bir şeydir herhalde.
Onu da göstereyim. Bakın oltanın aksiyonuna bakar mısınız?
Hadi be.
Ne üçü lan? Onun 5'i var.
Abi aşağı çekiyor.
Eğer buna takılmadıysa
Berkay ne filesi anlatıyorsun? Hangi file?
Kakıçı çıkarın aşağıdan.
Kakıç.
kakıç nerede?
Kakıç kakıç.
Ben videoyu çekiyorum.
Kakıç nerede?
Ben size ne dedim? Kolyoz her türlü iş yapar abi.
Baksana.
Abi buna binmek üzere Murat abi.
Kakıç nerede abi?
Abi orada bir yerdeymiş. Hadi bakalım. Canlı yayında.
Yavuz gel.
Ne? Lan çek çek.
Gel gel gel.
Murat abi.
Bak bak ha pompalıyorsun, götürmek istediğinde bırak götürsün.
Boşluk vermeyin abi şu balığa.
Sakın sarma.
Gel sen buna, ben şu şeyi bağlayayım.
Of of of.
Bak pompaladıktan sonra sar. Ama gitmek isterse bırak hayvan gitsin. Giderken sararsan kaçırırsın.
Tamam.
Patlatır oltayı. Fişfikçiler görüyorsunuz. Bizde ekip çalışması olmazsa olmazımız. Yavuz kardeşim şimdi pompalıyor. Yukarıya almaya çalışıyoruz balığı.
Kırmaz kırmaz. Oltalar çok kuvvetli. Ona göre yapılıyor oltalar.
Yani tabii beklentimiz büyük bir akya. Ama her şey olabilir. Bu aralar köpek de çok çıkıyor. Köpek bile olabilir. Ara ara basıyor. Bakalım ne gelecek. Çok da yukarıya alabildiğimizi söyleyemeyiz daha. Beklemedeyiz.
110 metredeyiz şu an. 110 metre derinlikten çıkarmaya çalışıyoruz.
Bak gitmek istediğinde bırak gitsin. Hiç zorlama. Gitmek isterse bırak gitsin.
Köpek balığı yakalıyorlar. Bak baban çekiyor, gördün mü taksiyi? Aa, göremiyorum. Köpek balığı. Köpek balığı suya oltayı kırarsa.
Heh, aynen böyle Yavuz. Acelemiz yok. Yavaş yavaş çekelim.
Ya da şöyle yaparsam atlayıp da
Katil gel, sıra sende. Değiştire değiştire giriyoruz. Bak yukarıya geldiğinde, lidere falan yaklaştığında daha dikkatli ol. Çünkü bizi gördüğünde, tekneyi gördüğünde tekrar aşağı basmak isteyecektir büyük ihtimalle. Daha ayna falan verdiği yok. Daha da zaten misine dünya var.
Yarısı boş.
Aynen öyle. Daha yukarı çıkacak o. Kardeşime bunu da yaşatıyorum. Ne mutlu bana.
Oh. Oh, oh, oh.
Mecbur tekne alacağız şimdi. Yavuz çünkü böyle.
Şöyle canlı yayında kesmeyelim. Gülçin'le Mercan da canlı canlı heyecanlı görsünler.
Haydi bakayım.
Yoruldun mu?
Ben de alamam.
Yani çok büyük bir balık olduğunu sanmıyorum. Hani 4-5 kiloluk falan bir balık ama tabii hepimiz bu keyfi yaşayalım diye işte veriyoruz böyle paylaşımlı paylaşımlı çekiyoruz biz yani.
Evet.
Diğer canlımıza da bir iki bir vuruş aldık gibi ama o şu anda hareketi bıraktı. Bakalım göreceğiz.
Eskiden daha da büyük.
Levent. Az önce kendi kendine kesmiş gibi geliyor.
Ha, yok yok kesmiyor bu. Sadece ekranı kapatıyor.
Az önce kesti de.
Oltayı keser.
Evet. Nöbete biri geçsin.
Murat geliyor mu?
Bak bak Murat abi buna binmek üzere. Bak bak bak. Oltanın ucuna bak.
Yok yok bu aşağıya çekti mi onu oynatıyor. Dolanmış da olabilir yani.
Dolandı mı diyorsun?
Yok abi deminden beri yoktu. Şimdi mi oldu?
Değil abi değil değil. Levent değil.
Can ona da geliyor olabilir o zaman.
Babanın telefonuyla konuşuyoruz. Berkay amcan, Levent amcan telefonuyla video çekiyor. Levent amcam telefonunu. O zaman niye ben benim babam nerede? Benim babam
Berkay bir el salla denize. Oo bak bak bak.
Dinamik bir balık.
Gerisin geri gitti.
Aynen öyle, gördüğünüz gibi aşağı asılmaya devam.
Yok yok.
Bir dakika Mercan'cığım, bir saniye.
Videoyu ara ara keseyim mi yoksa Levent şey yapayım.
Yok yok devam. Tam parça. O montajda keser. Abi bu sence
Ben de anlamadım ben de. Levent yukarı çektiğinde aşağı inmiyor ama balık aşağı indiğinde aşağı iniyormuş gibi geliyor. Tam anlamadım ne olduğunu. Karışmış olabilir.
dolaşmış olabilir evet. Balık bunu yedikten sonra gidip bir de onu yemiş oluyor. Bakayım onun boşluğuna.
Ya da iki ayrı balık. <laughs> Şu anda iki ayrı balığı çekmeye falan çalışıyor olabilir miyim acaba?
O zaman bayağı
Böyle manyaklık düşünemiyorum yani.
Martı da nasibini bekliyor.
Martı da nasibini bekliyor.
Evet, bayağı yukarıya aldık.
Bak yatağı gösteriyorum.
Aynen aynen. Baksana. Yavuz.
Ne?
Aynen.
Bak ben Levent çektiğinde o da aşağı basıyor.
Bu aşağı bastı mı o da harekete geçiyor.
Ama onda şu anda bir boşluk olması lazım.
Çekeyim mi sence? Elleyeyim mi, ellemeyeyim mi?
Hayır ya. O bence bu balığın hareketini o da kaçıyor hacı.
Kaçma değil de dolanmış da olabilir.
Çok aralarında çok mesafe var abi.
Şimdi bu aldı.
Baksana.
Şimdi aldı.
Al.
Aldı.
Çek bakalım Yavuz, bir pompala bir bakalım.
Ha?
Olmadı birlikte çekeriz.
Yok abi. Kimse bir şey aldı yok abi, dur.
Ya bu aşağı bastı mı o da iniyor aşağıya.
Aynen aynen, o da aşağı basınca. Bak.
Birlikte mi çekelim?
Çekme bakalım. Dur.
Salsın mı peki?
Yok salmasın. Öyle dur.
Belki bu patlarsa o devam eder.
Aynen öyle işte, ondan ümidim.
Niye kapattılar yayını ya? Üzülecekler. Berkay suya odaklan bakalım. Ayna var mı?
Daha yok.
Ne renkti ipin üstü?
Makine de bu küçük makineye 5000'lik 6000'lik.
6000. Öbürü gitti.
İşte o bu basınca o da gidiyor.
Aynen, o da gidiyor. O bastığı zaman iniyor Yavuz. Tamam.
İstersen boşluğu varsa onun al Yavuz. Boşluk yoksa onda da balık var demektir.
Var boşluk var da çok az boşluk var Levent.
Öyle olmaması lazım işte.
Yok bayağı varmış boşluk doğru.
Fazla da sarma, teknenin altına sokmayalım balığı. Bırak önce burayı alalım. Ondan sonra. Bayağı yoruldu zaten balık herhalde. Murat'ım gel artık ya.
Yine. Yoruldu mu?
Gel.
Ya da mı?
Gel agam gel. Nöbet devral.
Ya benim sağ kol şimdi. O yüzden. Sıktın mı biraz kalamayı artık?
Olmaz be ya. Yok sıkmadım. Balık biraz yorulmaya başladı. Yavuz fazla çekme abi.
Hadi bakalım.
Bu bayağı boşluklu da belki değil mi?
Tamam tamam. Bırak buradan şey yapalım. Yavaş yavaş abi. Gitmek istedim bırak gitsin. Yukarıya çıktıkça çünkü gitmek isteyecek yani.
Zaten yorulmuş.
Evet balığı gördüm. Ayna verdim.
Yavuz oradan al istersen.
Dediğim gibi 4-5 kiloluk falan bir akya. Gayet keyifli. Son anda dikkat et, basacaktır yine aşağıya.
Bir çekil abi.
4-5 kilodan büyük yani.
Büyük büyük, biraz daha büyük. Aynen. Bir 8-9 var bunun. Yok artık.
Ya tut.
Hacım çabuk al.
İşte fişfikçiler.
Bravo. Öbür oltayı almış.
Uzaklaşalım.
O yüzden.
Aynen. Dur şuradan. Dur.
Evet arkadaşlar.
Fişfikçiler.
İşte bu be! İşte bu! İşte bu be!
Geldi. Geldi.
Ho! Ne haber kuzum?
Oo.
Çok güzel balık be.
Selfie'ye geçelim.
Çok güzel balık.
Geç Berkay'ın yanına.
Gel çekilsin de.
Gel gel kardeşim gel.
Oha ya.
<laughs> Oha
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Tut kardeşim.
ya diyor. Oha ya.
Suya düşürmeyelim. Olta düştü acımam ama.
Yavuz.
Evet.
Çok iyi ya.
Murat abi bir geç abi. Şöyle hep birlikte. Ekip.
Berkay'ın elinde
Yıkım ekibi iş başında.
İşte bu.
Ben
Açılışı çok güzel yaptık. Sezon muhteşem geldi.
Aynen. Tekne bakımdan çıktı. Çok güzel bir açılış yaptık.
var ya diyorsun.
Gerçekten keyifli.
Bilmiyorum. Yok ben çek.
Arkadaşlar. İkinci balığımızı da tasmaladık. Bu sefer direkt Katil Murat'a verdik. Katil Murat şu anda balıkla dövüşmeye başladı. Şu ana kadar pek bir kalama açtırmadı. Tasmalamayla aldık. Ama bakacağız bakalım ne geliyor. Bir şeyler geliyor.
Balon da olabilir.
Balon da olabilir diyor katil ama göreceğiz bakalım. Ya da şey de olabilir yani. Hiç böyle kafa atma gibi bir şey yapıyor mu arada?
Hiçbir şey yok.
Öyle antenli tarzı falan.
Vatoz matoz olabilir mi? Yok abi hiçbir şey yok. Yani ne olduğunu anlamadım.
Şu an var mı peki?
Hiçbir şey yok.
Ağır mı?
Bence balon.
Ya balon aşağı çeker.
Balon o yine keser atardı.
Göreceğiz bakalım.
Gözüküyor mu?
Hacım bir şey var değil mi lan bunda?
Ne bileyim, sen çekiyorsun ya.
Sen var dedin ya.
Ağır geliyor gibi.
Yani vallahi
Bence almadan çektik ya.
bence de. Ama bu kadar da olmaz ya.
Ama tasmayı vurduğunda kamışın ucunu büktü aşağıya doğru. Şimdi ben elime almadığım için bilemiyorum.
O zaman çek bakalım ya belki.
Ama var bir şey bence yani.
Balon ama öyle tasmalamayı bilmez bence balon.
Ufak da olsa bir şey var gibi.
Hiçbir şey olmuyor ya.
Balon ısırık alıyor çünkü. Komple balığı yutmaz.
Yok abi.
Aslında poz ver.
Murat kardeşim şöyle bir mercan aldı.
Yapalım. Sağlam mı?
Kolyozla mercanı değişti.
Kolyozu bıraktık. Mercanı aldık. Güzel böyle bir boy. Kötü bir boy sayılmaz yani.
Alabiliriz ama istersen.
Arkadaşlar az önce yakaladığımız şeyi balığımızı livarda birazcık kendine getirdik.
Oo, evet abi.
Şimdi nasipse salacağız. Çünkü bu balıklar daha da büyüyebilen balıklar.
Murat alabilirse.
O sebeple sürdürülebilir balıkçılık adına bunu yapacağız.
Aç abi, çıt çıtlar aç.
Sizleri de lütfen bu konularda duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Evet. Gel bakalım. Hadi bakalım. Yolun açık olsun, büyü de gel, tamam mı bebeğim? Hadi. Evet, güzel.